Alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Where are we?
This is Old Atlantis.
Yes, fool. But it's about to become the place where Kronos takes his first steps outside of Tartarus.
Look, Gaia is here. That's how we stop this. We must invoke Gaia's seed god power on the sacred pools of the outer islands.
Burek Ma Yuji.
Selamlar gençler.
Oso.
The Arano Sky Passage has collapsed.
Gereg.
Expect our reinforcements to come by sea.
In Gereg. Tai U.
Selamlar dostlar.
Yuji.
Yine girdik bir işe.
Oso.
In wedge.
Allah'ın izniyle.
U E R.
Atlantis'e çıktık. Atlantis görmeyeli çok değişmiş.
Gereg.
Şunu alsana hemen.
U E R.
Ne bu?
It will be impossible for anyone to build walls anywhere on these sunken lands.
Gereg. U E R. U E R.
Yapma ya. Bunlar nasıl yapmış? Duvar üretemiyoruz, koyamıyoruz.
We need to be ready to defend the sacred plants that will grow after we invoke the Gaia god powers.
Çok üzücü. Bunları korumamız bekleniyor bizden.
In I U E R.
Şimdi artık oyunun sonuna doğru geldik. Son bölüm yanlış hatırlamıyorsam.
In H R.
Burek.
In I Q.
Gaia has been restoring and preparing this ruined land for our arrival.
Herjos Ma. Oso Ma. Lost.
Aa, o ne öyle ya?
Ma. Yuji. Yuji. Yuji.
Adamları içeri çekti. Vay vay vay. Ne diyorsun?
Yuji. Skopos.
Şuraya hemen bir tapınak kuralım.
Oso.
Hızlı. Gaia be. Bacılar bacısı.
Yuji.
Gereg. U E R.
Skopos. Gereg.
Gereg.
Herjos.
Duvar kuramadığımız için şöyle kule kuralım.
Esh lost.
Bunlar sürekli saldıracaklar anlaşıldı. Geçit vermeyeceğiz.
Gereg. In wedge.
Kurdunuz mu? Çok güzel.
Burek. Mak. Diat.
Bol altın. Bol altın.
Reinforcements have landed.
Herjos. Esh lost. Herjos.
Şeyimizi şeyden alacağız.
Yuji. Yuji.
Bur Osto Mak.
Çok güzel ya. Allah'ım şu olay beni çok mutlu ediyor.
Yuji.
Şu olay. Yani şöyle abi çok güzel yani. Huzur verici yani. Tam batmış, kötü şeyler yaşanmış ama yani güzel. Bakıyorsun böyle.
Skopos.
Skopos.
Hani diyorsun ki Allah'ım diyorsun.
Yuji.
Burek.
Ne uygarlıklar varmış, neler gelmiş geçmiş başlarından yani.
Oso. Diat. Burek. Kobos. Into.
Onu diyorsun, onu çağrıştırıyorsun.
Diat.
Bol bol tekne kuralım. Tekne üretelim. Bak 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 şu olay. Çok güzel ya. Çok tatlı. Bak aradan balıklar falan yüzüyor. Ya bu anlatılmaz, yaşanır. Şimdi çıkartma yapamıyoruz. O yüzden şu şeyleri hızlıca şey yapalım. Havuzlara şeyimizi atalım. Şu atlı kardeşlerim hemen hızlıca gelin de. Hiç beklemeyelim. Gaia bacımız gelecek.
Skopos. Skopos.
Bunu da alalım. Oo, burası bereket yahu. Vedjat, ay bu ne? Tavro.
We must have visibility through the fog of war to invoke Gaia's god powers on the sacred pools.
Çok iyi, çok iyi.
Protect the Gaia trees.
Gelsene bacı sen şöyle şuraya doğru.
The trees begin to summon the Titan of the earth.
Çok güzel.
Gaia!
Ah, Gaia çıkacak. 10 dakika içinde çıkıyormuş. Gelsin.
In
Ama bunları savunmamız gerekiyor. Şimdi oralara asker yollayacağız Allah'ın izniyle. Şuraya bir kule daha koyalım. Diyeceğim kule koyalım, şey yapamıyoruz. Dur aman sakın. Ha, ağacı keseceğiz, olur mu öyle?
Burek.
Şu bir.
Skopos.
Başka var mı balık ya? Ha, şuraya gel. Çok güzel, çok güzel. Savunmamızı yapalım. Aslında ağaçla şurayı tıkayabilir miyiz? Şöyle tıkayabilsek çok güzel olur, tatlı olur.
Skopos.
Şu Prometheus'lar geldi biraz. Onu Prometheus'un bir tanesini aldım yanıma. Çünkü vuruyor arkadaşlar biraz. Güçlü de vuruyorlar.
Herr Jost.
Sen boştasın, sen şöyle. Heh. Yuji, Yuji. Gel bakayım Yuji, şuraya kur şunu. Şurası biraz zayıf kaldı ya. Burayı güçlendirelim. Şu kulelerimizi taslandıralım.
Gereg. In wedge U E R.
Sen buraya gel. Şeylerimizi biraz dağıtalım.
Herr Jost. Osto.
Heh, ağaç kes bakalım.
Mos Intem.
UZ.
Sen şunları şuraya doldur. Bu ne?
Lost. Lost.
Bunu alalım.
Burek. UZ. UZ. Lost. UZ. UZ. Lost. Lost. Lost.
Bunları toplayalım. Bu relikler bereket yahu.
Osto. UZ.
Bunların hepsi milli değer, milli servet.
Osto.
Burek.
Ne.
Tamam. Güzel güzel.
Lost.
Yuji.
Tamam. Daha bir tane daha alabiliyor mu orası?
Osto.
Bunlar sınırlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Kule basmamız gerekiyor daha fazla.
Osto. Burek. Osto.
Ha, daha almıyor.
Yuji.
Dur hemen şuraya bir tane daha basalım.
Osto.
Şeyi kırdılar galiba. Aynen. Şundan bir basalım. Ekonomik güçlendirmelerimizi yapalım.
More reinforcements from Egypt have arrived.
Mısır'dan mı geldiler? Çok iyi. Hoş geldiler. Siz burayı kollayın. Burada atlılarımız var. Kalabalık bir güruh var burada. Çok güçlü.
Burek.
Heh, gel bakalım, devam et.
Skopos.
Kurdun mu kardeş?
Skopos.
Sen al bakayım bunu buraya.
Osto.
Şu çok önemli.
Osto.
Tower saldırısı.
Edjos. Mak.
Kulelerimizi güçlendirelim.
Osto. Lost.
Bu ne? Ha, bu.
Edjos. Osto. Osto.
Bu ne? Small tackle. Aa, altın veriyor.
UZ.
Çok iyi, çok iyi.
UZ. Osto.
Bereket, bereket.
Mak.
Aa, ha. Ya şunları öldürün ya. Ölmeyin Allah aşkına gençlik.
Edjos. Lost. Mak. Lost.
Bu ne veriyor? Might unitlere daha fazla.
Skopos. Mak.
Şunu kesin alalım. Bu ne veriyor? Ha, bu çok da mühim değil.
Burek. Osto. UZ. Lost.
Bu nedir? Aha.
UZ.
Bedava yemek getiriyor.
Osto.
Alman mı?
Yuji.
<laughs> Bir tapınak daha kuracağız buraya. İyi maşallah be. Uzungöl'de iki tane cami var. Karşılıklı. Biz de onun gibi rekorunu kırmaya geldik. Üçüncü camimizi kuracağız.
Yuji.
Heh, kur bakalım.
Kronos is the conqueror before all lesser gods!
Kronos çıkacak, az kaldı. Zamanın tanrısı.
Kronos walks the earth.
Oo. Oo, usta adam. Gel bakalım. Kaslı Kronos yürüyor. Ey maşallah, ey maşallah.
Bunlar buraya şey kurdular ya. Şuradan adamları şuraya yollayalım.
In wedge.
Kronos zamanın tanrısı. And his sister Rhea produced. Oo, Gaia hem karısıymış hem de kız kardeşiymiş. Bu ne bu?
Herr Joe.
Şey seviyesinde bir shitpost.
Yuji. Mos
Neydi onun adı?
UG.
Game of Thrones seviyesinde bir.
Kronos is advancing.
Longboats with Norse reinforcements have landed.
UG.
Hoş geldiler.
Only Gaia will be able to defeat Kronos.
Burek. Mos Intem.
Burada da bir şey var. Ne bu? Infantry trained faster. Çok iyi.
Yuji.
İyi iyi maşallah. Bunlarla da koyabiliyoruz. Şeylerimizi yapabiliyoruz. O yüzden şuraya bir kule kurmak istiyorum. Şuraya da bir tane kuralım. Aa bak burada da var.
Greece has sent reinforcements to help us. About time.
Aa, Yunanistan'dan da geldiler. Aa Akilis geldi. Aslanım Akilis be.
Yuji.
Akilis de gelmese ne yaparız ya? Aa çok iyi ya. Onu yapmış adamlar. Gelin gençler. Şuraya da bir tapınak kuralım. Şuraya kursak olur herhalde. Gençler bekleniyorsunuz. Oo.
In wedge. In wedge.
Kronos'ta fight atan Amandra be. Aslanım benim be.
Herr Jost.
Yalnız şu adamları kaçıralım buradan. Şuraya gelsinler.
Burek. Eşlost. Eşlost.
Reli'ye doyduk ha, yemin ediyorum.
Osto. Eşlost. Osto.
Bunlar kalabalık geldiler bu sefer. Hayır. Şurada olmayışı kötü olmuş. Bundan bir tane basalım, merak ettim bu neymiş.
Skopos.
Çok iyi maşallah maşallah. Şurada relik var, şunu da alalım.
In
Amandra helal olsun be. Kronos'ta fight attın ve ölmedin. Anlatırsın bunu. Ben olsam susmam yani. <laughs> Bu ne abi? Sümük gibi bir şey.
Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já.
Tamam güzel.
Herr Joe.
Sen ağaç keselim. Ha şu planı unuttuk ya. Şurayı şöyle şey yapacaktık. Amandra şehadet şerbetinden içti maalesef.
Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Kastorcuğum. Burası iyi dayandı. Ama çok şey geçti bölüm ya. Tatsız geçti. Hiç olay aksiyon olmadı ya. Hiç savaş mavaş olmadı. Saçma sapan bir bölüm oldu ya. Yani bir aksiyon bekledim açıkçası. Böyle sürekli saldırsınlar istedim ama bilmiyorum, kolayda oynamıyoruz aslında. Orta düzeyde oynuyorum. Çok tadı kaçmasın diye oyunu. Ama fazla mı kolay oldu ya? Daha epik bir bölüm bekliyordum açıkçası. Şu ağaca vura vura öldürdü ağacı.
Your trees will burn well in the fires of Tartarus.
We must keep at least one Gaia tree alive.
Geç bunları.
Gaia must be summoned to fight Kronos.
Ya utanmasak Kronos'la vs atacağız yani. O derece bir şeyiz. Bunu buna uygulasam çok iyi olur. <laughs> Bekledik yani. Şu oyunda bekledik yani. Sadece bekledik. O biraz üzdü. Onun dışında iyi yani.
Yuji. Yuji. Diat. Skopos.
Böyle olunca daha çok çalışıyorlar.
Erjos. Burek. Mak.
Yuji. Yuji. Voliat. Eshlos. Oso. Ma. Oso.
Kaç köylü kardeşim kaç.
Ne. Ne.
Burek.
Aynen ha, gelmişken dedim biz baskına gidelim.
Gaia has been summoned. Kronos will fall.
Aa, Gaia çıktı. Gaia bacı, Gaia bacı.
It's about time we had a Titan on our side.
Ya direkt kimlik fotoğrafını koymuşlar. Gaia direkt şey ya. İnsan yani, direkt büyük insan. Heyt be, şu savaşa bak. Ya şu dönemde çıkan oyunlar çok iyi ama. Ya açıkçası bir Warhammer'ın Dawn of War oynanabilir. O da iyi. Oha, tek atıyor Gaia. Çok iyi. Kız kardeşinden dayak yiyorsun ya. Ne ezik adamsın.
Hayır hani böyle kardeşim mesela karateci marateci olsa eyvallah da ya. Ya heybetinden utan ya. İşte bu. Görüşürüz gençler bir sonraki seride.
Krios is trying to escape.
Oh, no you don't. That is over.
Part of it is over, Castor. The Atlanteans are without a leader now. They will need someone to look out for them, to help them rebuild.
The staff of Atlantis! All hail the son of Arkantos! Honor to Castor!
Do well. Goodbye, my friends. I will see you all soon. Until then, know that I am still at your side.
Well, no sense in wasting time. Let's get to work.